Devam ediyoruz efendim aklın yoluna, Türkiye'nin ve dünyanın konuştuğu önemli gündem başlıklarıyla. İsrail artık Gazze'de yeni bir aşamaya geçti. Artık Gazze kent merkezinin tamamen kuşatılacağını ve burada işgalin başlayacağını, buradaki bir milyon Filistinlinin güneye sürüleceğini, teslim olanların bir şekilde teslim olması gerektiğini, olmayanların da kurşunla, kurşunla değilse açlıkla öldürüleceğini açıkladı. Ama biraz önce e, aslında konuşurken Yusuf Alabarda önemli bir noktaya dikkat çekti. Avrupa'yı konuştuk, işte Gazze'deki bu savaşı ne durdurabilir vesaire, bunun toplantıları yapılıyor malum. Ama e, Batı bir böyle filizlendi, Batı'dan açıklamalar geldi. Sanırım e, Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'un açıklaması aslında onların samimiyet değil, samimiyetsizliğini bir şekilde dünyanın gözleri önüne serdi. Yani siz Eylül ayında Filistin'i tanıyana <coughs> kadar Filistin kalacak mı acaba? Filistin'de daha kaç masum insan öldürülecek?
Doğru ama söz konusu Filistin'deki soykırım olduğunda İsrail'e karşı temkinli olma halini muhafaza eden liderlerden biri de Putin'dir. Açık ve net.
Çin ve Rusya bugüne kadar sessizliğini hep korudu.
Evet.
Çin'in ama biz hatırlıyoruz yakın zamanda, yani yedi Ekim'den önce Gazze için, Filistin için bazı toplantılar organize ettiğini biliyorduk.
Paranın izini sürmek lazım. Çin'deki kapitalist sermayenin Çin'de yapmış olduğu yatırımlar ile Siyonist sermayenin bileşkesine bakmak lazım. Bu bileşkeye baktığımızda Çin'in de çok kapsamlı bir şeyler yapamayacağını söyleyebilirim.
Emperyalizmin yeni tuzağı.
Evet.
Ülkenin adı değişiyor ama tuzak aynı.
Evet.
Ee, Bercan Tutar, sizleri de böyle davet edeyim, buyurun.
Şimdi şeyde Yusuf Alabarda sorduğun sorular uluslararası camianın Filistin'le ilgili, Gazze ile ilgili tutumu beş üç soruda üç cevap gibi bir şey oldu. Hepsine gayet açıklıkla cevap verdi. Gerçekten e,
Özü aslında yani
Öyle, öyle.
uluslararası camianın tavrı bu.
O yüzden Türkiye'nin o yüzden Türkiye'nin ortaya koyduğu direnci küçümsememek lazım.
Kesinlikle.
Yani Amerika'nın, Çin'in bu konuda Rusya'nın kıpırdayamadığı yerde Türkiye'nin ortaya koyduğu gayretkeşliği bir şekilde itibarsızlaştırmak için nelerin yapıldığını görüyoruz ya.
Kıpırdamak istiyor mu? O ayrı bir tartışma konu.
Daha aslına bakarsanız, çok özür dilerim.
Türkiye'siz bir bölge.
Daha geriye gidersek iki bin dokuzdaki e, Sayın Cumhurbaşkanımızın One Minute çıkışından başlıyor aslına bakarsanız.
Hmm.
O, onun öncesinde Batı Türkiye'ye destek verirken, Erdoğan'a destek verirken o dönemden sonra tamamen e, karşıda bir tutum e, alıyorlar. E, ama nihayetinde de e, Erdoğan da gücünü milletten aldığına inanarak siyasetine devam e, ediyor ve o zamandan bu zamanda da Türk milleti ona sahip çıkıyor. Neden? Çünkü duruşu E, hakça ve hakikati savunduğu için.
Bu bir artık e, onurlu bir duruş konusu. Bu bir insanlık duruşu. Yani bu işin siyaseti artık dini vesaire ırkı da kalmadı.
Tabii.
Şimdi burada
Bu bir insanlık duruşu.
Ama kaç kişi var?
burada
Az önce söyledi işte Yusuf Alabarda.
İşte.
E, kaç ülke, kaç insan var?
Yani organize bir etnik temizlik söz konusu.
ya
Tamamen dünyanın küresel anlamda uzlaştığı bir operasyon bu.
tabii.
İşte biraz önce Enes Canlı da söyledi.
Burada bak
Yani İsraillerin kaçı çok küçük bir azınlığı dedi.
bak bırak ise bırak İsrail'i. Hayır, e, az önce e, Bercan'ın söylediği husus zaten işin bam teli. Burada bak bütün uluslar, Çin'i, Rusya'sı dahil. Yusuf dedi ya onlar dahi bir şey yapamıyorlar diye. Yapmak istiyorlar mı yoksa yapmak istemiyorlar mı? Orası çok önemli. Ben yapmak istedikleri kanaatine asla değilim.
Yok, tamamen uzlaşılmış bir proje yani.
Direkt, direkt herkes kimi üç maymun oynuyor, susuyor, kimi destek veriyor, kimi onunla bir süreci götürmeye çalışıyor. Dolayısıyla baktığında e, yani din kökenli, teoloji kökenli bir burada savaşın yürüdüğünü net görüyorsun. Zaten dünyanın en tehlikeli savaşı bu. Yani dünyayı kıyamete götürecek ve bana göre o kaçınılmaz süreçte.
Amaçları da o değil mi? Zaten hep burada
Heh,
Evet.
e, yıllarca konuştuk.
bak ne dedi?
Tanrı'yı kıyamete zorlamak parantez içerisinde.
Ne dedi? Bak, bak oğul Bush, oğul Bush denilen katil ne dedi? İkiz Kule'yi bahane ederek bu bir Haçlı seferidir. Artık ya bizdensiniz ya onlardan dedi. Yani bir e, Musevi, Hristiyan ayrımı yapmadı. Haçlı seferidir diyor.
Hı hı.
Ya bizdensin ya onlardan. Onlar dediği kim? İslam alemi. İslam. İslam aleminin bayrakları kim var? Türkiye. Diğerleri herkes kendi havasında.
İşte o saldırıyı da mesela en iyi gören gene Erdoğan'dı dünyada.
Şimdi
Tabii canım.
Bunun bir Haçlı saldırısı olduğunu söylemişti en başta.
artık sadece İslam alemi olarak da ifade etmemek lazım.
Yani sadece Gazze ile, evet,
İnsanlık aleminden bahsetmek lazım ve burada tek bir duruş sergileyen Türkiye ve
Tabii, tabii.
Türkiye.
lideri Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan.
Mesela o Enes Bey bir şey söyledi, onu pardon.
E tabii ki yani çok özür diliyorum.
Buyurun, buyurun siz Bercan Bey.
İslam alemiyle ilgili tabii ki Müslümanların tepkileriyle İslam dünyasına liderlik edenlerin tepkileri ayrışıyor. Biliyoruz biz bunun sebeplerini ama yani kusura bakmasınlar ama İrlanda'nın sokakları Birleşik Arap Emirlikleri'nden daha hareketli.
İspanya.
Evet. Londra'nın sokakları Londra'daki başbakanlara, Londra'daki kraliyet ailesine rağmen işte efendime söyleyeyim Suudi Arabistan'dan, Riyad'dan daha hareketli.
Riyad'dan.
Bunu inkar edemeyiz. Dolayısıyla Gazze konusu bir insanlık konusudur. İslam'ın konusu değildir sadece. Evet, İslam'ın konusudur ama sadece değildir.
Yani şu kadarcık kırk küsür kilometreden
İşte bunu bunu
Tabii.
bahsettik bakın.
Yusuf Bey'in dediğini bildikleri için mesela çok organize hareket ediyorlar. Yani en baştan beri proje belliydi. Biraz önce şeyi gösterdik ya, yani bu iki milyon insanın buradan çıkarılması projesi.
Hı hı.
Bunu, bunu mesela şeyleri anlattım mesela şu şuralar tamamen Nesarim koridoru mesela şu şu kısımda yani Gazze'yi ikiye bölmüş durumdalar. Şurası Gazze'deki sosyokültürel düzeyi çok yüksek insanların yaşadığı ve direnişin en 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 sert olduğu bölge.
Şehir merkezi.
Yani direnişin, evet.
yedi yüz elli ile bir milyon civarında Gazze'li var şu an.
Şu arayı boşaltmışlar mesela, bağlantıyı koparmışlar Gazze'nin bağlantısını Nesarim'le. Şurada Philadelphia koridoru var tam Refah sınırında.
O, o burada da mesela Gazze'nin dünyayla bağlantısını koparıyorlar. Geri kalan bütün kısım zaten İsrail'e şey mecbur. Şimdi o şeyi göstermiştiniz. Philadelphia, e, Gazze Riviera'sı, Financial Times'ın haberi.
Financial Times'ın.
Mesela varsa orada mesela o bütün planlarını ona göre yapmış. Yani onun içinde mesela Tony Blair var. Tony Blair Enstitüsü onun şeyini yapıyor, hazırlığını yapıyor. Şimdi onun dünya pazarlaması sürecindeyiz. Yani Gazze'dekiler işte Gazze'den çıksın, burasını işte e, küresel finans, küresel ranta açalım. yüzde yirmi beşi geri dönsün şeklinde bir projeleri var. Trump'ın mesela en başından savunduğu proje de buydu. Yani buna mesela Amerika kendisi inanmış durumda. Dediniz ya, bunu nasıl durdurabiliriz? Yani bu Gazze'deki mezalimi, soykırımı, etnik temizliği durdurmanın tek yolu var. Amerika'ya baskı. Şimdi Amerika'ya baskı yapmanın da, şimdi Avrupa'nın baskısını Amerika iplemiyor.
Yıldırır mı?
Umursamıyor. Mesela Fransa tanıyacağım diyor. Sen kimsin diyor. İngiltere tanıyacağını söylüyor. Umursamıyor. Yani İslam dünyası tek vücut olursa Türkiye önderliğinde ancak o zaman bir baskı oluşabilir. Belki o zaman bir, bir yerde dur diyebilirler. Şimdi e, Trump'ın mesela aklına yatan proje şu. Yani bu bir küresel proje. Yani Rusya mesela buna onay vermiş durumda, Çin onay vermiş durumda. İslam ülkelerinin bir şekilde e, paranteze almış durumdalar. Burada bu, buna karşı direnebilen, sesini yükselten, bu emperyal oyunu bozabilen tek aktör Türkiye, Erdoğan. Erdoğan'ın mesela işte Hamas'a getirdiği bir tanım vardı. Hamas terör örgütü değildir. İşte vatanını savunan mücahitler ordusu, direnişler, Kuvayi Milliye'dir.
Kuvayi Milliye benzetmesinde yaptı Başkan Erdoğan.
Şimdi o bu he
E, milli kuvvet, kendi ülkesinin milli kuvveti.
Evet. Bunu farklı yerlere çekenler oldu
bu bu bu
Ya işte yani e, kelime anlamına baktığında evet, kendi ülkesini savunan bir milli kuvvet, bitti.
ülkemizde maalesef.
bu, bu neyi bozdu? İsrail'in işte Hamas'ı D H'laştırarak bütün dünyayı arkasına alma projesini en başından beri darmadağın etti.
Peki Bercan Tutar, şimdi bakıyoruz.
Şimdi o harita gelirse mesela orada ne yapmak istedi?
Biraz önceki bir haritaya dönelim hem, hem de şunu sormak istiyorum.
Evet.
Ee, One Minute çıkışından bahsetti Hilmi Daşdemir. Ee, o günden bugüne Başkan Erdoğan'ın aslında siyasi kariyeri boyunca hemen her alanda, bulunduğu her platformda, ulusal ya da uluslararası Filistin meselesini gündeme getirdiğini <coughs> biliyoruz. Eğer bugün dünyada diplomaside bir Filistin atağı varsa da, her ne kadar samimiyetsiz olsalar da Filistin'in, İspanya'nın, İngiltere'nin gündeminde Filistin devletini tanıma kozu İsrail'e karşı sunulsa da bunun temelinde Türkiye'nin ve Başkan Erdoğan'ın girişimlerinin yattığını biliyoruz.
Tabii tabii.
Peki farz edelim ki Türkiye'yi bu sahadan çıkardık. Türkiye yok. Başkan Erdoğan yok. Ne olur o zaman, nasıl bir senaryo bu?
İmkansız bir şey yani Türkiye şöyle bir şey.
Yok yani e, konuşulur mu bu, uluslararası gündem olur mu yine?
Yani mesela İsrail nasıl kur? Evet yani olur. Türkiye, e, İsrail nasıl kuruldu? Osmanlı yenildikten sonra ancak E, kurulma aşamasına geçebildi İsrail. İsrail projesi daha önceden de vardı. Hmm. Siyonist proje. Şimdi İsrail'in ikinci aşamasındayız. İsrail'in ikinci aşaması ne? Büyük İsrail projesi. Bunun önünde de gene Türkiye engeli var. Yani ancak Büyük Türkiye'yi aşabilirse İsrail, Büyük İsrail'i kurabileceğine inanıyor. Yani şu anda en hedefteki ülke Türkiye. Gazze'deki saldırılar başladığında orada Hamas sadece işte Gazze'yi korumuyor. Aslında Türkiye için de savaşıyor. Veya Türkiye sadece Hamas e, insanlık için mücadele etmiyor. Yani hem insanlık için hem Gazze için de mücadele ediyor Türkiye. Yani buradaki yani tabii jeopolitik yansımaları var, amaçları var, işte Orta Doğu dizayn projeleri var. Yani Amerika'nın terörle mücadele projesinin başarıya ulaşamamasının en büyük suçlarından bir tanesi Türkiye gösteriliyor. Çünkü Türkiye buna stratejik destek vermedi. Yani Türkiye Amerika'nın o projesini stratejik anlamda çökmesine yol açtı. Şimdi bunun intikamını mesela o yarım kalan projeyi Gazze üzerinden yeniden e, revize ediyorlar. Yeniden devreye sokuyor. Gene Türkiye engeliyle karşılaşmış durumdalar. Yani ne yapsalar bu konuda mesela Türkiye yanlarına çekemiyorlar. Yani Çin'i çekebiliyorlar, Rusya'yı çekebiliyorlar, İslam dünyasının birçok ülkesini çekebiliyorlar. Ama Türkiye'yi bu konuda mesela özellikle Sayın Erdoğan'ı ikna etmeleri imkansız bir şey. Yani çünkü bu bir insanlık davası, bir, bir ümmet davası. Ee, orada çekemedikleri için de yani değişik projelerle yani Gazze'yi işte yani boşaltma projesi var. Gazze'yi insansızlaştırma. Daha doğrusu Gazze'yi hem haritadan hem hafızalardan silme projesi. Yani bu İsrail'in projesi var zaten, Siyonist proje. Ama şimdi Amerika'nın buna onay vermesi, yeşil ışık vermesi en büyük tehlike, sorun. Bunu aşabilmenin yolu da mesela Amerikan kamuoyunda mesela şu sıralar yapılan her şey Gazze ile ilgili. Yani e, Trump'ın işte ben e, Washington'a, Chicago'ya veya diğer ülkelere işte e, e, ulusal muhafızları yerleştiriyorum demesinin en büyük nedeni Eylül'de üniversitelerin, okulların açılması. Orada işte Filistin yanlısı ve İsrail karşıtı gösterilerin daha da şiddet, şiddetlenmesinden korkuluyor. Yani orada işte e, suç e, göçmenler, suç örgütleri, mafya bahanesiyle bütün kamuoyunun sesini çıkarması, tepki göstermesi engellenmek isteniyor. Ve elli milyon kişinin işte vizesini inceliyoruz. Ee, orada gene yabancı öğrenciler üzerinden veya Filistin'e destek verenleri tehdit söz konusu. Yani bütün Amerikan iç güvenlik yasaları ve attığı adımlar içeride ve dışarıda olsun tamamen e, İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü soykırıma endekslenmiş durumda.
Geçtiğimiz günlerde ilerleyen dakikalarda yine bağlanacağız. İrfan Sapmaz'a bağlanmıştık Amerika Birleşik Devletleri'ne. Tabii tecrübeli bir isim. Ee, pek çok senaryoyu konuşuyorduk, ediyorduk. Dedim ki ya e, biraz önce e, Sayın Alabarda'nın kısa ve öz verdiği yanıtlar gibi. Dedim ki kısa ve öz bir yanıt istiyorum dedim. Amerika Birleşik Devletleri'ne hani bu kadar uğraş var, barıştı, ateşkesti, toplantılardı. Bir gün İsrail'in karşısında görecek miyiz? Yani İsrail'i durdurmak için görebilecek miyiz?
O zor. Yani siyasi olarak çok zor.
İmkansız dedi.
Çünkü mesela en e, E, güncel en güzel örnek mesela e, Putin iki gün önce Kiev'i vurdu.
Peki neyin mücadelesini veriyoruz? İnsan bunu soruyor.
O attığı füzelerden iki tanesi yanlışlıkla, yani askeri hedefleri vurdu da iki tanesi beş katlı bir binaya isabet etti. O füzelerden bir tanesi A B e, ofisinin veya British Council, e, İngiliz e, Council'ın olduğu, kültür merkezinin olduğu yerin elli metre ötesine düşmüş. Orada Avrupalı heyet varmış. Onlar çok korkmuşlar. Bunun üzerine mesela orada dört, dört çocuk, işte yirmi yedi veya otuz üç kişi falan öldü deniliyor. Buna karşı mesela Avrupa'nın gösterdiği reaksiyona bakarsanız mesela kıyameti kopardılar. Yani işte von der Leyen açıklama yaptı, Merz açıklama yaptı, Starmer, evet, Ukrayna'daki bu saldırı için.
Dört çocuk için değil mi?
Yani Gazze'de her gün, evet, bir şey de o da, evet, yani o, o, ulusal yas ilan edildi Ukrayna'da o saldırı yüzünden.
Ki kıymetlidir dört çocuk. Bir şey demiyoruz. İki yüzlülüğe vurgu yapıyor.
Yani yirmi dört kişi öldü diye ulusal, yani doğal bir şey o tepki.
Her gün onlarca çocuk açlıktan ölüyor.
Ama şimdi Gazze'de ölen çocukların sayısına bakarsak, yani sayıyı söyleyince biraz şey geliyor. Yani on dokuz bin olduğu söyleniyor. Yani saldırıların altı yüz yetmiş ikinci ve yetmiş üçüncü günü. Kaba hesap, matematik hesap yaparsanız bile günde yüz çocuk ediyor. En az yüz çocuk öldürülmüş durumda. Yani günde yüz çocuk, yani günde yüz çocuk olsa on yedi bin kişi ediyor. Ki biz sayı olarak on sekiz binden, on dokuz yirmi binden bahsediyoruz. Bu bilinen şeyle, daha rakam çok daha yüksek.
Ee, geçtiğimiz günlerde bir araştırma yapılmış.
Şimdi buna rağmen Avrupa'nın gösterdiği bu iki yüzlülük
Okullar açılacak. Şimdi hepimiz onun hazırlıkları içerisindeyiz. Tüm dünyada bunun hazırlıkları var. Ee, Gazze'de yedi Ekim'den bu yana yirmi bin öğrenci, yani okullarda okuyacak öğrenci neredeyse yirmi bin öğrenci, iki bin öğretmen, öğretim üyesi vesaire. Evet. Ki e, vurulan okullardan doksanının da Birleşmiş Milletler'e ait okullar olduğunu gördüm.
okurlar. Zaten onu da söyleyecektim. Yani mesela bir, çocuk hassasiyeti üzerinden, sivillerin ölümü üzerinden Rusya'yı eleştiriyorlar. İki, A B ofisine, resmi bir ofise yönelik işte saldırı yapıldı veya zarar gördü diye. Şimdi dediğin gibi Gazze'de B M okullarına, uluslararası kurumlara, hastanelere, kiliselere, her türlü şeye saldırdı İsrail. Buna yönelik Avrupa'nın mesela bir kınamasını, eleştirisini falan görebildik mi?
Yok.
Peki Putin bunu yaptığı için, ki biz Putin'in mesela sivilleri özellikle hedef almadığını biliyoruz. Askeri hedeflere saldırdığını söylüyor. Buna rağmen savaş suçlusu ilan edildi. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde işte mahkum edildi.
Hı hı.
Her taraftan mesela linç yiyor. Avrupa'nın yoğun bir baskısı altında ama soykırımı açıkça yapan, açıkça savunan, Filistin devletinin varlık hakkını kabul etmeyen, işte kurşun yerine açlıkla öldüreceğiz diyen bir ülkeye, bir Netanyahu'ya, yöneticilerine yönelik Avrupa'dan herhangi bir açıklama geldi mi? Yani o yüzden yani o işte dev,
Ya bunu yapmamalarında İsrail'in caydırıcılığı sadece para mı? O Yahudi lobisinin parası mı? Siyonist lobinin?
para değil, Amerika'nın verdiği destek. Yani bu organize bir şey. Yani bunu, bu soykırımın arkasında en büyük destekçi Amerika.
Ama bak mesela
Amerika'nın verdiği destek. Amerika destek vermese bunu yapamazlar.
bir örnek vereyim.
Mümkün değil.
Ee, Kanada. Dün oldu bu olay. Spiker anons yaparken soykırım kelimesini kullanıyor.
Hı hı.
Bak Kanada resmi televizyonu. Sonrasında defalarca özür yayını yapıyorlar. Yanlışlıkla ifade ettik.
Evet.
Çok özür diliyoruz Yahudi ailesinden, e, Musevilerden.
Özür dilettiler muhtemelen.
Heh. Bak düşünebiliyor musun? Kanada, hadi Amerika'ya bir kılıf biçtik. Dedik ki
Tabii tabii mesela şöyle bir ifadeye rastlayamazsınız Batı medyasında.
Peki Coşkun Başbuğ, size bir soru sorayım.
Yani Filistinli öldü deniliyor. Yani kendi kendine mi öldü? Nasıl öldü bu? Yani İsrail'in saldırısında öldü bile demiyorlar.
UEFA
Yani öldürüldü bile demiyorlar.
on beş Temmuz başarılı olsaydı bu rahatlıkla bu yayınları yapma şansımız olur muydu? <laughs> Güneydeki sevdikleri ülke.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Güneydeki sevdiğimiz ülke.
ya Fethullah Gülen denilen gizli papaz ölen Yahudi çocuklarını görünce hüngür hüngür ağlıyorum diyen adamdı. Bak böyle çatışma dönemi söylüyor bunu.
Ma- Mavi Marmara'da otoriteye baş kaldırılmaz diye açıklaması vardı onun. Nitekim yani o B M'den falan bahsettiniz. O az önce söyledim. Okullardaki çocukların canlı canlı yakılması bir film karesi değildi. Biz o çocukların canlı canlı yakıldığını o okullarda eğitim görmesi gerekirken gördük. Game of Thrones'daki bir film karesi değildi. Oradaki e, sapkın bir rahibe, bir kadın vardı ya da o ejderhaların yaktığı bir okul değildi. Yani canlı canlı tüm dünyanın göz önünde e, bu çocukları e, yaktılar, okullarda yaktılar. E,
Şimdi işte meşrulaştırma aşamasına geçmiş durumda. Yani Batı medyasındaki işte haberler, raporlar, açıklamalar, işte batılı batılı ülkelerin mesela şöyle bir şöyle bir e, anket yayınlandı en son İbrani Üniversitesi'nin yaptığı, okumuşsunuzdur mesela.
İşte bir çocuğun öldürülmesi ne kadar masumlaştırılabilir, meşrulaştırılabilir ki?
Bu, bu soykırıma soykırım ve Gazze'deki e, soykırım hakkında Yahudi halkının yüzde yetmiş altısı Gazze'de masum insan yok düşüncesinde.
Ben arkadaşlara dünyaca tanınan Norman Finkelstein'ın İsrail halkı Netanyahu'nun ahlakını temsil etmektedir diye yapmış olduğu açıklamayı gönderdim.
Evet.
Türkçeleştirilmiş. Tam bu konu geldiği için söylüyorum. İsterlerse onu yayınlayabilirler.
Onu hazırlarsa arkadaşlarım hem
Mesela İngiliz patolog,
Hazır zaten ben
hazır olduğunda hemen verelim.
İngiliz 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 patolog ünlü mesela şaşırmış buna. Yani diyor bir halk bir halka nasıl bu kadar bir mezalimi reva görebilir? Gerçekten insan aklı almıyor. Ama İbrani Üniversitesi mesela o anketi nasıl meşrulaştırıyor, yumuşatıyor? İşte zor bulgular diyor. Zor bulguları dünya gösterir İsrail'e. Yani o zaman da dünya öyle bir aşamaya gelir ki İsrail'de de masum Yahudi yok veya masum insan yok yer noktasına gelirse dünya, o zaman tam tersi bir tablo oluşur.
Zaten o noktada şu an.
Ee, şunu merak ediyorum.
Bak o noktada Yah- Yahudi giremez diye dünyanın her yerinde dükkanlara, motellere, restoranlara yazı kağıtlar asmaya başladı.
Dünyayı ona zorluyorlar. Yani bir de mesela şu haritayı verip bu iki yıllık bir e, soykırım yapılmış. Şurayı mesela Gazze'nin kuzeyini Elon Musk'ın teknoloji üssü yapacağız diyorlar. Şu Gazze'nin orta merkezini Tony Blair'in işte küresel finans merkezi yapacağız diyorlar. Şurada Dubai'deki gibi mesela adalar, yapay adalar yerleştirip Trump Rivierası yapacağız diyorlar.
emlakçı perspektif.
Yani bu projeler bir de utanmadan mesela E, Batılı medyası bunu rahatlıkla verebiliyor. Yani insanlar ya ne yüzle, hangi ahlakla, hangi mesela şeyle, tinetle siz bunu yayınlayabiliyorsunuz diyemiyorlar.
İşte merak edilen de şu, acaba burada ses çıkarmamalarının arkasında tek suçu Gazze'lilerin Müslüman olmak mı, yoksa İsrail'in karşısında hangi güç olursa olsun o grupta olmak mı?
Şimdi halklar yok, tamamen siyasilerin, yönetimlerin, hükümetlerin satın alınmasından kaynaklanıyor bu. Yani mesela Batılı halklar da bunu görüyor.
Peki.
İşte Amerika'daki halk da bunu görüyor. İslam dünyasındaki halklar da bunu görüyor. Eğer böyle devam ederse, yani o mesela o insan hakları dedikleri, siyasi sistem dedikleri, demokrasi dedikleri bütün o kavramlar, yani devletlerin meşruiyeti artık e, sorgulanmış, sorgulanacak hale gelecek.
Sanırım Avrupalı bir siyasetçinin ifadesiydi. Biz o e, Uluslararası Adalet Divanı Ceza Mahkemesi'ni bunları e, bizi yargılaması için değil, işgal ettiğimiz bölgelerdeki yerlerde e, if, şeyler için kullandık ifadelerini kullanıyordu.
Yani mesela Hollanda'daki Hollanda ben
E, ki bu da e, aslında gerçeğin malumu, hala izliyoruz, görüyoruz.
yani o toplumsal baskı olmasa bu reaksiyonları da göstermeyecekler. Hollandalı o Dışişleri Bakanı'nın istifasıyla bakanlarla gündeme gelen kriz vardı.
Şimdi
Oradaki mesela gördük ki alttan gelen yoğun bir baskı varmış.